Evet, Cumhuriyet Kupası 2020 Kadınlar A finalistlerimiz Rabia Dündar ve Evren Us'la birlikteyiz. Öncelikle tebrik ederim sizi. Finale kadar geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Sırayla duygularınızı alabilir miyim? Neler hissediyorsunuz? Birazdan maçınız başlayacak 5 dakika sonra.
Sen başla.
Ben başlayayım.
Sen başla.
Valla çok iyi hissediyorum. Zaten tenisi çok seviyorum. Sporu çok seviyorum. Spor bir yaşam şekli. Yani insanları bütünleştiriyor. Rabia ile her yerde beraberiz. Hemen hemen çoğu turnuvada final oynuyoruz. Çok güzel maçlarımız oluyor. Çok sportmen maçlarımız geçiyor. Heyecanlıyım tabii ki. Her maç heyecanlıyım. Yani turnuvanın başından beri her maçı ciddiye alarak ve büyük bir heyecanla oynuyorum. O yüzden maç ayırt etmiyorum. Herkese tenis oynamayı tavsiye ediyorum. Ne diyeyim? <laughs>
Size duygularınızı alabilir miyiz?
Benim tenisle ilgili en önemli fikirlerimden bir tanesi şu. Tenis aslında bireysel bir spor gibi görünüyor, double hariç. Fakat bence bireysel bir sporun haricinde mutlak surette rakibin de içinde olduğunda ve rakiple beraber keyifli hale gelen bir spor. Dolayısıyla Evren benim için bu sporu en keyifli hale getirdiğim ve en keyifli, evet, en keyifli maç yaptığım rakiplerimden biri.
Zenginleştiriyor.
Aynı zamanda çok yakın da arkadaşım. Evren'in söylediği gibi biz sporsta da birlikteyiz sürekli. Böyle turnuvalarda da bir araya geliyoruz. Soner Hocam da sağ olsun çok güzel organizasyonlar yapıyor. Son iki organizasyona ben de Evren'de katıldık. Orada yine final oynadık.
Evet.
Çok uzun bir süre geçmedi. Her maç heyecanlı olmalı bence. Her maçı ikimiz de kazanmak için ya da tüm tenis severler kazanmak için çıkıyor. Ama önemli olan etik kuralları korumak ve birbirine karşı saygılı olmak. Benim için en önemli kısımlar bunlar tenis.